Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evde eğer ki çocuklarınız, yani küçük yaştaki bebekleriniz sürekli ağlıyorsa, uykularından uyanıp sıçrıyorlarsa bu hazırladığımız kağıdı yattıkları yatağın etrafında bir yere koyun. 20 günlük bir süreçte tamamen bu sıçramalar ya da ağlamalar ortadan kalkacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki geçmiş zamanda bir sübyan muskası yaptırdıysanız ve bunun bozulmasını istiyorsanız bu hazırladığımız vefki uygulamanız yeterlidir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında yakın ve 20 günlük bir süreçte birçok şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgili işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.